Trafikteyiz, yoğun bir akış var. Biz sizi şu için rahatsızlık ettik. Yine sizlerle böyle fikirler alışveriş yaparken hocam dediniz ki bayan sürücüler olarak bizler trafikte rahat değiliz.
Estağfurullah.
Bunu söyleyince açıkçası dedim ki neden olmasın, bir Meral hocamla bir röportaj yapalım. Sizler bu trafikte nasıl zorluklar yaşıyorsunuz bir bayan sürücü olarak hocam?
Şimdi bayan sürücü olarak değil, eğitim aracı olarak çok.
Ha, eğitim olarak, pardon hocam.
Eğitim aracı olarak çok zordayız.
Evet.
Bakın ben çok iyi hatırlıyorum. İlk kez çarşıya çıkarttım bir öğrenciyi, çok panikti. Yani dedim ki ben bunda mutlaka bir zorluk yaşarım. Bakın yukarıda eğitim aracı yazıyor.
Evet.
Bırakın sınav günü, bu yaşadıklarım, anlatacaklarım sınav gününde oluyor. Eğitim aracı yazdığı halde sağında solunda, yani sonuçta bu özel bir araç. Bu çocuk şoför değil. Bu çocuk sadece eğitim alıyor, aday. Şoför zaten değil. Ama bizim Tokat'ın şoförleri, yani bu sadece Tokat'la mı alakalı, başka şehirlerde de mi böyle bilmiyorum. Maalesef çok taciz var. Yani burada oturan, şu koltukta oturan ister erkek olsun ister bayan olsun hiç fark etmiyor. Biz şu trafikte sarı ışık yanar yanmaz ya anında sarı ışık yanar yanmaz korna çalınıyor. Ya bu çocuk kalkabilse zaten kalkacak. Ya kalkabilse kalkacak. Sen korna çalınca bu daha çok panik oluyor. O kadar çok tacize uğruyoruz ki. Mesela diyor ki adam geçenlerde, sen bunu niye dışarı çıkarttın? Ya ben bunu dışarı çıkartmasam nasıl öğrenecek? Yani bunu öğrenmesi için bu yolu çıkartmam gerekiyor. Bir de burası benim güzergahım. Eğitim güzergahı. Daha sonra dediğim gibi en çok maalesef ışıklarda korna yiyoruz. Geçenlerde yine bir örnek vereyim. Atatürk Köprüsü'nden bir önceki kavşakta mutlaka sabah trafiğinde birinci ışıktan sonra ikinci ışıkta mutlaka duruluyor. Öğrencime dedim ki yavaş yavrum dedim, birazdan kırmızıya yakalanacaksın. Burası çok kısa dedim. 8 saniye sürüyor. Acemi olduğu için çocuk da anca kalkıyor derken ama belliydi arkadan gelenin öyle bir hızlı geliyor ki ben dedim ki yavrum yavaş git dedim. Bak arkadaki sen ansızın frene basarsan arkadaki vurur dedim. Demeye kalmadı. Çocuk yavaşça durdu. İyi ki de söylemişim ama hissettim onun yani kaba bir insan olabileceğini düşündüm. Direkt yanıma geldi. Hiç erinmeden <laughs> camı açtı. Siz dedi önce dedi şey dedi ışıklarda durmayı öğretin dedi. İnanamadım. Yani ne diyeceğimi şaşırdım. Cevap bile vermeden camı da hay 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 geri kapatıyor. Yani diyorum ya, işimize çok karışan var. Neden bu çocukları çıkartıyorsunuz? Neden akan trafikte eğitim veriyorsunuz? Yani ben şunu anlamıyorum. Her insan, şuradaki trafikteki her insan mutlaka buraya oturacak.
Evet.
Bakın buraya oturmak zorunda. Buraya oturmadan o ehliyeti alamıyor. Ben onun yanına, ben veya diğer arkadaşlarım, yani bir hocanın eğitiminde bu ehliyeti almak zorundalar. Yani sizler de geçirdiniz bu anları. Neden bu kadar kaba oluyorsunuz ben anlamıyorum. Yani ben Arkadaşlara da söyledim. Diğer öğretmen arkadaşlara da, hocalara da söyledim. Gelin bir gün biz bir eylem yapalım. Ciddi ciddi eylem yapalım.
Evet.
Her kurstan bir hoca gelsin. Trafiğe çıkalım, pankart açalım. Yani neden taciz ediliyoruz diye. Ya çok önemli bir eğitim veriyoruz. Çünkü gerçekten sorumluluğu büyük bir şey. Biz sadece 14 gün buradayız. 14 günden sonra o çocuklar yapayalnız araba kullanacaklar.
Evet.
Bu trafiğe düşünün, bizim yanımızda böyle yapıyorlar ki o çocukları tek başına çıktıkları zaman nasıl yapacaklar? Yani
Biraz empati lazım değil mi hocam? Anlayış ve empati.
kesinlikle azıcık empati lazım.
Evet.
Yani şu anda mesela bu saatte o kadar aşırı trafik olmuyor. Keşke sizle böyle daha yoğun olan bir yere gitsek de, ben biraz aceleciyim, çabuk kalkıyorum. Bir saniye ya, bir saniye sarı yanarken korna çalıyor. Siz de göreceksiniz.
Geç.
Gerçi bir haftadır 10 gündür eğitimdesiniz siz de. Siz de biliyorsunuz, siz de yaşadınız.
Evet.
Zaten yaşadığınız için böyle bir program yapma ihtiyacı duydunuz. Onun da farkındayım. Yani diyorum ya, keşke şurada siz olsanız, ben o mikrofonu tutsam.
Ne?
Siz insanlara göstersek bunları yani zorluğunu.
Mesaj vermek gerekirse aslında herkesin karakteri meselesi ama hocam şimdi ne kadar mesaj verirsen ver o korna illaki basılacak.
Ha.
<laughs> Yani biraz toplum olarak herhalde bilinçli olmamız lazım, sabırlı olmamız lazım.
Evet, bizde o yok.
Dediğiniz gibi geçmişte onlar da bu direksiyonun başındaydılar.
Millet olarak. Kesinlikle, kesinlikle. Mesela ben diyorum ki bazen espri olarak şey olsun diyorum ya. Meclise önerge vereyim. Şu sarı lambaları çıkartsınlar. O sarı lambanın yerine korna resmi koysunlar. Kırmızıdan hemen sarıya geçtiği zaman kornaya basılsın. Nasıl olsa basıyorlar.
Onlar, evet, <laughs> güzel bir fikir hocam.
<laughs> Evet.
Hocam var mı böyle başka sıkıntılarınız, yaşadığınız ya da sizlerin eklemek istediği?
Ya biz diyorum ya, sadece trafikteki insanların bu kabalığı, maalesef kabalığına çok üzülüyoruz. Gençler çok çok gördüm. Ya bırakın eğitim sırasında sınavdayken bakın o tabela iniyor. O tabelanın üstüne sınav diye yazılıyor. Ben o kadar çok yaşadım ki bunu. Ya sadece sıkıştırmayın şu çocukları. Sınavda bu çocuğun 35 dakikası var ya. 14 günde eğitim alıp bu çocukları biz çarşıya çıkartıyoruz. Akan trafiğe çıkartıyoruz yani. Ehliyet alacak. Adam korna çalıyor. Çekilsene önümden diyor yani. O kadar çok yaşıyoruz ki diyorum ya. Sadece empati.
Evet.
Lütfen sadece empati. O çocuklar sizin de çocuklarınız olabilir ve olacak da yani. Allah nasip ederse mutlaka o çocuklarınıza biz de eğitim vereceğiz. Öncelikle kendinizi unuttuysanız, siz yıllar olmuş almışsınız, koymuşsunuz kenara. Sizin çocuklarınız da buraya gelecek. Sakın bunu unutmayın.
Evet.
Lütfen onlara da. Ve ne diyeyim?
Biraz daha kibar olalım.
Kibar.
Biraz daha anlayışlı olalım lütfen. Aslında trafikte şöyle bir şey var. Bakın bu trafik kanunlarında da vardır. Gereksiz yere kornaya basmak yasaktır. Bakın.
Evet.
Bu bir kural, yani trafikte de yasak olan bir şeydir. Gereksiz yere kornaya basmak yasaktır. Gereksiz yere selektör yakmak yasaktır. Geçenlerde diyorum ya, konu konuyu açıyor. Birisi bana öyle bir selektör yakıyor ki. Bir de o anda da ben kullanıyorum. Öyle bir selektör yakıyor ki. Dedim ki acaba ne oldu, yardım edebileceğim bir şey var mı diye. Geldi yanıma genç durdu. Eğildim, dedim ki hayırdır bir şey mi var dedim. Bir durum mu var dedim. Kırmızı ışıkta durdu. Hani acelesi olan kornaya basar tamamen trafiğe allak bullak ederek gider.
Evet.
Hayırdır dedim, bir şey mi var dedim. Yardımcı olabileceğim bir şey var mı dedim. Çocuk aynen işe geç kalıyorum da.
Aha.
Ve bu insan kim çıktı biliyor musunuz? İnanır mısınız?
Evet.
Arabasıyla eğitim alan, başka kursa gelen, eğitim almaya gelen, ehliyet kursuna gelen bir öğrenciydi. İnip kafede görünce şok oldum. Dedim ki bu kimin öğrencisi dedim. A veya B her neyse falanca kursun öğrencisi deyince dedim ki bana biraz önce böyle böyle yaptı. Düşünebiliyor musunuz? Daha ehliyet almamış, kursa geliyor ve yolda bana selektör yakıyor, korna çalıyor. Ben de telaşa düştüm ki hayırdır bir şey mi var diye. Yani <laughs> bu iş biraz çekirdekten başlayacak diyorum ama <laughs> çekirdekten yani kendi öğrencimiz bile yapmış.
Evet. Ama hocam herhalde bu hani derler ya siyasette koltuk sevdalısı değiştiriyor insan. Bu direksiyona geçtiği zaman da insanlarda mı bir şey oluyor acaba?
O var. O maalesef bu daha çok erkeklerde çok fazla oluyor. Ego çok fazla oluyor maalesef.
Evet.
Ben bilirim çok fazla. Zaten kadınlara bakılan şeydir. Biri yanlış park ettiyse, biri kaza yaptıysa, Allah esirgesin bir şey olursa kesin bayandır.
Evet.
Bu direkt bir ön yargı zaten. Kesin bayandır. Ya niye bayan olsun? Tır şoförleri de kaza yapabiliyor. Otobüs şoförleri de kaza yapıyor. Ve farkındaysanız kendilerine en çok güvenenler yapar. Niye? Ben nasıl olsa biliyorum. Bir kaza bir anda dikkatsizlikle olan bir şeydir ya. Saniyeler içerisinde olan bir şeydir. Ve bayanlar aslında daha çok dikkat ediyor.
Evet.
Bakın biz yapı olarak daha dikkatli, daha titiz insanlarız. Yüzdeye vurduğunuz zaman erkekler daha fazla kaza yapıyor. Ama herhangi bir kazada yanlış bir şeyde direkt söylenen şey kadındır.
Evet.
Kesin bayandır. Yani burada da çok ön yargı var. Bırakın bizim burada olan tacizlerimizi maalesef trafikte kadındır yapan diye maalesef o ön yargı da çok fazla bizde.
Sayın hocam teşekkür ettim. Fazla ön yargı da iyiydi, azdı da. Fazla özgüven de iyi değildir, azı da.
Tabii ki, tabii ki.
Ortası olacak her şeyin.
Aynen, aynen öyle.
Hocam ben çok teşekkür ettim, keyif aldım.
Rica ederim.
Umarım verdiğiniz mesajlar yerine ulaşır.
Umarım.
Umarım hocam. Birazdan derse başlayacaksınız. Çok teşekkür ettim.
Rica ederim.
Şu sözünüzü alalım hocam. Çok hoşuma gitti bir sözüm vardı.
Hangisi?
<laughs> O kadar güzel sözleriniz var ki emin olun sizinle ders aldığım zaman çok keyif alarak alıyorum.
<laughs> Estağfurullah. Şu mu?
Arabayı sürenden değil, <laughs> arabayı sürenden değil, eğitmesini bilenden alacaksın ehliyeti.
Evet, aynen. <laughs> Aynen. Peki, teşekkür ettim hocam. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Sizler de zamanınızı ayırıp bize gerçekten diyorum ya bu konuya birinin eğilmesini çok istiyordum. Çok çok fazla istiyordum ve bana kurstan aynen şöyle dediler. Bir tane gazeteci bize sürücü adayı olarak gelmiş deyince o kadar mutlu oldum. Patronlarımız da dediler ki direkt Meral Hoca'ya yazalım bu kursiyeri. Çünkü benim çok sıkıntılı olduğum, benim değil bütün arkadaşlar öyle ama bunu hiç kimse dile getiremiyordu bir türlü.
Evet.
Ya ne yapalım ne edelim ama kimse dile getiremiyordu. Ya benim yapabileceğimi biliyorlardı. Sizin gibi bir insanın da bizim kursa gelip de böyle bir röportaj yaptığı için, bizim konularımıza eğildiğiniz için asıl biz çok teşekkür ederiz. Umarım yararlı olur. Bir nebze, bir nebze diyorum çünkü yani maalesef <laughs> maganda magandadır diyelim.
Evet.
Umarım olur. Çok teşekkür ederim. Sizler de bize zaman ayırdığınız için.
Bizler teşekkür ettik Sayın Hocam.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Değerli takipçilerimiz, izleyicilerimiz, bugün Gaziosmanpaşa Sürücü Kursu hocamız Meral Hoca'yla birlikte güzel bir söyleşi gerçekleştirdik. Dediği gibi trafikte biraz daha anlayış, biraz daha sabır, biraz daha empati duygularımızın yüksek olduğu bir seviyede olalım. Dediğimiz gibi bugün bizler bu direksiyonun başındayız. Yarın çocuklarınız olacak, yeğenleriniz, torunlarınız, her kimse. Biraz empati yapalım. Şu kornaya lütfen basmayalım o ışıklarda diyorum. Başka programlarda, başka bir alanlarda görüşmek üzere. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.